A B D Başkanı Joe Biden, Beyaz Saray'da Rekabet Konseyi ile bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıdan sonra gazeteciler Biden'a soru sordular. Fox News gazetesi muhabiri Peter Doocy, Biden'a enflasyondaki yükselişte mesuliyet kabul edip etmediğini sordu. A B D Başkanı Biden, gazetecinin sorusuna sinirlendi ve küfürle cevap verdi. Biden, gazeteciye, bu büyük bir kazanç, daha çok enflasyon, dedikten sonra, ne aptal bir orospu çocuğu diyerek küfür etti. Biden'ın küfürlü konuşması, Beyaz Saray'ın internet haber sitesinde de yer aldı. Küfürden dolayı Biden çok tepki aldı. Beyaz Saray tarafından verilen bilgiye göre, Biden'ın gazeteciden özür dilediği duyuruldu. Gazeteci Doocy ise, katıldığı bir televizyon programında, kendisine, Biden sizden özür diledi mi sorusuna, benim kimsenin özrüne ihtiyacım yok diyerek cevap verdi. Şimdi Biden'ın küfür ettiği o videoyu izleyelim.
That's a great asset. More inflation. What a stupid son of a bitch.
Bu video, Avrupa'nın gerçek yüzünü gösteriyor. Bir soruya bile çok ağır küfür eden A B D ve diğer batılı ülkeler, Türkiye'de ülkesine ihanet eden gazeteciler içeri atıldığında güya gazetecileri savunmuş oluyorlar ve endişeliyiz diye ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar. Kılıçdaroğlu ve C H P zihniyetine buradan seslenmiş olalım. Ağzınızı her açtığınızda övdüğünüz, çağdaş, ilerici, saygılı dediğiniz Avrupa'nın gerçek yüzü işte bu. Türkiye'de Tayyip Erdoğan'a her gün yalan haber yapılıyor, iftiralar atılıyor, muhalefet ise bu iftiraları dillendiriyor. Erdoğan bunlara bir şey demediği halde Erdoğan için diktatör diyorsunuz. Bir düşünün. C H P medyası, Fox T V, Cumhuriyet Gazetesi, Halk T V ve buna benzer haber organları Amerika'da, İngiltere'de ya da Rusya'da olsaydı. Her gün hakaret, küfür, yalan haber ve iftira atsalardı, sizce o ülkeler bunlara ne yapardı?
Kısa, öz ve gerçek haberler için kanalımıza abone olup bildirim zilini tümü yapınız.